Merhaba, bugün öğle saatlerinden itibaren akşam saatlerine kadar olan havaya hep beraber bakalım. Yağışla başlıyoruz. Sizlerin de görebileceği gibi Marmara bölgesinin geniş bir kısmının etkisi altına alan bir yağıştan söz etmek mümkün bu saatlerde. Aynı şekilde Doğu Karadeniz'de Trabzon, Rize, Gümüşhane civarlarında ve Doğu Anadolu'nun yine bir kısmında etkili olan bir yağıştan söz etmek mümkün. Bu yağışın yer yer kuvvetli şekilde kendini göstereceği tahmin ediliyor. Herkes dikkatli olması konusunda uyarmak istiyorum. Peki bakalım ilerleyen saatlerde yağışın durumu nasıl olacak? Sizlerin de görebileceği gibi şu an sadece Marmara, Güneydoğu Anadolu bölgesinin bir kısmını etkileyen yağışın ilerleyen saatlerde ülkenin genelini etkileyeceği tahmin ediliyor. Karadeniz bölgesinin geniş bir kısmı, yine aynı şekilde Akdeniz bölgesinin geniş bir kısmı yağıştan etkilenebilir. Ege bölgesinde de yağışın etkileri görülebilir. Peki bir uyarı olarak söylemem gerekirse şunu ekleyebilirim. Kars civarında yağışın metrekare başına 5 kilogram düşeceği tahmin ediliyor. Yoğun yağış alan şehirler arasında olacak öğle akşam saatlerine doğru. İstanbul'a bakalım. İstanbul metrekare başına 1,2 kilogram yağış alabilir ilerleyen saatlerde. Yine mesai saatinin sonlarına doğru hava durumunu aktarmak üzere karşınızda olacağım. İyi günler.